Merhaba arkadaşlar, bu derste ilişkisel operatörler konusunu işleyeceğiz. Yani eşit mi, eşit değil mi, büyük ya da eşit mi, küçük mü, küçük ya da eşit mi gibi kavramları örnekler vererek açıklayacağız. Ders notlarımızda da bunları görebilirsiniz. Şimdi ilk olarak örneğin 3 eşit eşit 5 diye yazayım. Bakın answer burada 0 çıktı. Yani hayır cevabı aldı. Eğer 3 eşit eşit 3 yazacak olsaydım 1 çıkacaktı. Bu ne demektir? Yani 3 3'e eşit mi? Evet ise 1, hayır cevabı 0 olarak çıkmaktadır. Şimdi büyük küçük eşit mi o ifadelere bir bakalım. Küçüktür ifadelerine. Örneğin 5 5. Bakın şu işareti yapabilmeniz için Alt Gr Ü'yü kullanmanız lazım. 5 eşit 6 diyorum. Sonuç 1 çıktı. Bu neden 1 çıktı? Çünkü bu işaret eşit değil mi ifadesini taşıyor. Eşit değil mi? 5 6'ya eşit değil mi? Değil. O yüzden 1 sonucu çıktı. 5 büyüktür 6 yaparsam ne çıkıyor? 0 çıkacak. Ama 5 küçüktür 6 yapsaydım cevap 1 çıkacaktı. 5 küçüktür 6 yapsaydım 1 çıkacaktı. Dolayısıyla bir de büyük eşittir gibi kavramlar var. İleride bu komutları, bu operatörleri kullanacağız. Özellikle if komutlarını, yani eğer komutlarını kullandığımızda for döngüleri içerisinde birkaç değeri üst üste çarpıp bölmeye çalıştığımızda ve büyük mü küçük mü sorgulamalarını yapmak istediğimizde bu komutları kullanacağız. 5 büyük eşittir, küçük eşittir diyelim ya da küçük eşittir 6 ifadesinde bakın bir sonuç çıktı. 5 6'dan küçük eşit mi? Evet, küçük eşittir. Peki 5 küçük eşit yine küçük eşit 5 dersem yine 1 çıkacak. Çünkü 1 sayısını, evet sayısını cevaplamış oluyoruz. Dolayısıyla bu ilişkisel operatörler basit ama bize ileride işimize yarayacak değerlerdir. Örneğin I ve J komutlarıyla kullanacağız. Bakın operatörler kısmında da yazdım. Toplam çarpımda da yapılabiliyor. Bakın notlarımızda var. 3 artı 4 küçük 5 artı 8 diyeyim mesela. Cevap 0. Yani 7 büyük mü 13'ten? Hayır. Zaten 0. Benzer şekilde I artı J 10 gibi bir eşitlik testi öncelikle hesaplanan I artı J aritmetik işleminin sonucunu ile 10 sayısı arasındaki durumu irdeleyecek. Bakın notlarda o yazıyor. Dolayısıyla biz ileride I ve J'ler kullanacağız. I ve J'ler kullanacağız. Yani bunlar ne demektir? İ'inci terim, J'inci terim Örneğin bir i dizisi oluşturacağız. I eşittir diyeceğiz. I eşittir diyeceğiz. 2'den ikişer ikişer 10'a kadar diyeceğiz. Ve buna mesela bunu bir R dizisine atamak istediğimizde R parantez içerisinde 3 dediğimizde i dizisinin 3. terimi gibi algılatacağız. Bu tür işlemleri de ileride yapacağız. Şimdilik iyi günler.